Oradan havalimanına gittim. Denizli Belediye Başkanı.
Allah razı olsun. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba. Merhaba Sayın Başkanım. Nasılsınız? Kızım belediye başkanı daha yakışıklı çıkar mı? Onun
Bu toplantıya Bendevi Başkanımız da onurlandırmak istedi. Avni Başkanımız da katılmak istedi. Biz kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Ve bu toplantının hepimize, esnaf camiamıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Çok saygıdeğer Genel Başkanım, Pamukkale'mizin, Denizli'mizin, Akdeniz Belediyeler Birliği'mizin daimi encümeni Avni Örki Başkanım, Denizli Esnaf Odalar Birliği Başkanım, çok değerli oda başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar, değerli başkanlarımız, Antalya Esnaf Odalar Birliği, Denizli Esnaf Odalar Birliği ile çok iyi hukuklar olan, birlikte beraber Mehmet Ali Erbey Başkanımla çok sıkı diyaloğu olan ve Denizli ile Antalya arasında devamlı tecrübe paylaşımı yaptığım çok değerli bir abim. Ben her toplantıda söylüyorum, biz buradayız. Bir emriniz olursa her zaman emrinizdeyim. Bu toplantımızın da hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Pamukkale Belediyesi olarak her zaman istişareye açık bir şekilde işlerimizi yürütüyoruz. Özellikle esnaf söz konusu olduğu vakit esnaf odası başkanımızla muhakkak ama muhakkak o konuları değerlendirmesini yapıyoruz. Bunca insanın, binlerce insanın desteğini almak suretiyle buralara geliniyor. Sizlerin destekleriyle buralara geliniyor. İnsanların taleplerini çok daha fazla bize göre onlar dinleyebiliyorlar. Sadece Pamukkale sınırlarında 15 bin civarında esnafımız var arkadaşlar. 12-13 bini bunun resmi olarak bizde kayıtlı. Geri kalan kısımları da belediyeye kayıt yaptırması gerekmeksizin iş yapabilecek esnaf tarzındaki insanlar. Dolayısıyla bu kadar insana bizim sadece tek başımıza ulaşabilmemiz gerçekten mümkün değil. Bunu bize kim sağlıyor? Bunu bize sizler sağlıyorsunuz. O insanların dertlerini, taleplerini, ihtiyaçlarını en doğru bir şekilde çözümlerini getirebilme fırsatını, imkanını bize sizler veriyorsunuz. O yüzden sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Yaptığınız işin biz farkındayız.
hep birlikte olduk. Ne kadar mutlu olduk. Ama evvela değerli belediye başkanım tabii Denizli'nin horozu diyor. Her memleketin horozu kendi yerinde öter de Denizli'nin horozu dünyanın her yerinde öter. Ben Denizli'leri kutluyorum. Sayın Başkanımızla her ay muntazam toplantı yapıyoruz. Kendisi hem siyaseten hem de Kamu bürokratlarıyla olan diyaloglarıyla Türkiye'deki esnaf sanatkarların meselelerin bazılarını çözülmeyecek sorunları da çözebilecek erke sahip. Zaten soyadı öyle değil mi? Onun için değerli başkanımıza, değerli yönetim kurulu üyelerine, değerli başkanlara yıllardır hep birlikteyiz. <coughs> Değerli arkadaşlar, şimdi tabii yapılması gereken neydi? Biz hükümetle, sizlerle de, oda genel sekreterlerinizle de odaların maddi durumu, emekli olacak personelle ilgili bilgi formu istedik. Doldurdunuz, gönderdiniz. Biz onları niçin istedik? Maliye Bakanı ile görüştük. Esnaf kefalet kooperatiflerindeki krediye alınan faiz oranında dediydim. Yani %7, %7,5 olursa o krediyi odalar çeker, en azından yanındaki personelin kıdem tazminatlarını öder dedim. Tabii görüşmelerimiz Maliye Bakanı'yla da kalmadı. Cumhurbaşkanlığına kadar da intikal etti. Yapılacağı seçimlerden sonra buluşmak üzere ben Denizli'ye geleceğim. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Sendeyiz ilk önce başkanım.
Hepinizin adına. Allah sancağımızı bayrağımızı eksik etmesin. Başkanınıza da teşekkür ediyorum.
Sendeyiz başkanım.
Hani mikrofon.